Resim yeteneğimi ilkokul hocam Hanlar Koca keşfetti ve bu konuda bana ciddi anlamda katkıları oldu kendisinin.
İstanbul maceranız ne zaman başladı? Hemen görsel sanatla uğraşma fırsatı buldunuz mu? Yoksa başka işler mi yaptınız? Ve profesyonel anlamda sanatla ilk buluşmanız nasıl oldu?
Evet, görsel sanatla buluşmak kolay olmadı, zor oldu. Özellikle 90'lı yıllarda İstanbul'a ben geldim. İstanbul hayalim büyüktü. İstanbul'a gidip bir sanat adına bir şey yapmak, ressam olmak, sanatçı olmak. Tabii ki üniversite okuyamadık. Şartlardan dolayı zor şartlarımız vardı. Ben 90'lı yıllarda İstanbul'a göç ettim. Tabela işi yaptım, reklam işi yaptım. Özellikle Mercan Yokuşu'nda, Sirkeci'de. Sonra öyle zamanla bir sanata buluştuk tabii.
Sizden sanat retrospektifinizi tarif etmenizi rica etsek nasıl özetleyebilirsiniz?
Evet, sanat geçmişine dönüş yaparsak ilk okul öncesi, yani köy hayatında çamurda başladım, kilden başladım. Tandır evlerinin duvarlarını çizerek, çivilerle çizerek yaptım. Sonra okula, ilk ve ortaokulda resimde 5 kere Van'da birinci oldum. O bana bir daha da hayallerimi güçlendirmek için, hayallerimin peşinden koşmak için bana enerji oldu. Sonra arkasından İstanbul'a geldim ve İstanbul'da bu hayalimi gerçekleştirdim.
Sanat piyasasının başlıca sorunları sizce nelerdir? Bu sorunlara önerileriniz var mı?
Evet, sanat piyasası sorunları bütün dünya olduğu gibi bizde de vardır. Sanatçının kaderi bu. Çünkü sanatçı zor şeylere beslenir. Sanatçı kolay yetişmez. Ülkemizde daha da zordur. Sanatçı birinci temel sıkıntısı ekonomidir. Çünkü atölye, malzeme almak, bunları piyasaya sürmek, var olmak kolay değil. Özellikle devletin, işte yerel yönetimlerin sanatçılara el atması lazım. Bu anlamda da ciddi çalışmalar yapmalar lazım. Yani bunu umuyorum, umarım olur.
Ülkemizde yapılan birçok müzayedenin sanat ve sanatçıya sizce katkısı mı yoksa zararı mı var? Düşüncelerinizi paylaşır mısınız?
Özellikle galeri, müzayede, sanatla ilgilenen herkesin mutlaka sanatçıya katkısı vardır. Ben buna inanıyorum. Evet, ucuz da alsa, işte, yani değerini de almasa bile sanatçıyı sunmak, sanatçı tanıtma anlamında çok çok iyi yani. Keşke çok müzayede, çok galeri, çok küratör, çok eleştirmen olsa. Mutlu olurum ben.
Sanat piyasamıza yön veren galeriler hakkında düşünceleriniz nedir? Size gerçek anlamda şans tanıyan sanat galerileri hangileri olmuştu? Ve bu konuda bir anınız varsa rica etsek anlatır mısınız?
Sanat adına tabii özellikle sanatçıya yönelen galerinin sayısı azdır. Çünkü onların tanıtımı yapmak iyi galerilerin perspektifi iyi olursa sanatçıyı tanıtır. Evet, bu anlamda Deyim Sanat Galerisi'ne çalıştım, İdil Sanat Galerisi çalıştım. Hatta ilk Nişantaşı'nda ilk çalıştığım galeri Deyim Sanat Galerisi, Can Bey, Can Bey'e çalıştım. Hala şu anda gene kendisine çalışıyorum. Tabii bunlar sanata ciddi anlamda yön veren galerilerdir. Çünkü kaliteli galerilerin ciddi masrafları vardır. Yani masraf ederler sanatçı bir yere getirmek için. Keşke bunların da sayısı fazla olsa, bütün sanatçılar için çok faydalı olacağına inanıyorum.
Öğrenci yetiştirmeye başladığınızı biliyoruz. Sanata yeni başlayanlara ne gibi tavsiyelerde bulunuyorsunuz?
Evet, zaten sanata gönül vermiş gençlerin zaten sanat yetenekleri vardır. Ama devamlılık anlamında bunların bir kere temel iki kuralı vardır. Birinci kural bir kere kendine güvenecek. Yani özgüven. Bu başarı için birinci kural. İkinci kural ise çalışmak, yani istikrarlı. Yani üstüne gitmek. Yaptığı işini üstüne üstüne gidersen istikrarlı bir şekilde başarı gelir. Başarı kaçınılmazdır.
Sanat Köyü projeniz olduğunu biliyoruz. Bize biraz bu projeden bahseder misiniz?
Evet, Sanatköy projem benim en büyük hayalim. Yani sanattaki yaşamdan sonra ikinci en büyük hayalim. Sanat köyü kurmak, sanat köyünde sanat adına bir şey yapmak, tarihe benden sonra bir şey bırakabilmek gerçekten beni en mutlu edecek hayalimdir. Şu anda arsamızı aldık. Bu koronavirüs olmasaydı daha da hızlandırırdık ama sanırım bir iki üç sene daha bizi geriye attı. Umarım o sağlığımız yerinde olsa, o günlerde kısmet olursa hayata geçiririz.
İstanbul Antika ve Sanat Fuarı'nda eserlerinizin çok ses getirdiğini ve birçok ünlü sanatçı, politikacı, sanatseverin övgüsünü aldığınızı biliyoruz. Bize son eser serginizden ve ilerideki yurt içi ve yurt dışı projelerinizden bahseder misiniz?
Ben de her başarılı sanatçı gibi tabii ki hayalim dünya açılmak. Dünyanın önemli yerlerine sergiler açmak. Avrupa, Amerika, Japonya, Çin'de bile hayallerim vardı ama şu an Dubai'de de sergim devam ediyor geçen sene bu yana. Ama Londra'da sergimiz vardı, o olacaktı. Ankara CerModern'de bir sergimiz olacak. Özellikle kadına şiddeti içeren enstalasyonlar çalışıyorum. E, Tabii ki sanat adına bir şey yapabilmek için gecemizi gündüzümüzü katıp çalışacağız.
Son olarak koronavirüsün özellikle sanat piyasasına verdiği ve vereceği zorlukları nasıl alabileceğimiz hakkında görüşleriniz nelerdir? Sanat piyasası sizce bu krizi en kısa zaman Son olarak koronavirüsün özellikle sanat piyasasına verdiği ve vereceği zorlukları nasıl alabileceğimiz hakkında görüşleriniz nelerdir? Sanat piyasası sizce bu krizi en kısa zamanda en az hasarla nasıl atlatabilir?
Evet, koronavirüs dünya her sektöre, her alana zarar verdiği gibi tabii sanat piyasada ciddi anlamda zarar verdi. Çünkü sanat piyasası sanatçıların üretmeleri lazım, sokağa çıkması lazım, gezmesi lazım, bir yerde buluşması lazım ama tabii şu anda sergiler tamamen kapandı. Herkes atölyesine çekildi, herkes atölyesinde üretmeye başladı. Aslında üretim anlamında ciddi anlamda güzel bir şey. Ama sergiler anlamında, resimler sergileme anlamında en az 2 yılını alır. Yani bana göre daha da fazla alır. 2 yıla kadar hiç bir resim galerisi sergi açmaz. Hiçbir toplu kimse buluşmaz. Çünkü zaten insanlar bir anda tiksindi her anlamda. Tabii düzelecek yani, bunlar böyle sürmeyecek tabii.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz cevaplar için.
Ben teşekkür ederim. Lütfen sanatla kalın, evinizde kalın. En yakında şu koronavirüsünün belasından kurtulalım. Sevgiler.